Güzel, verimli bir hafta olması dileğimle yayınıma başlıyorum. Son podcast'imde TİTCK tarafından duyurusu yapılan ilaç geri çekmelerine yer vermiş ve bahsettiğim örneklerdeki uygunsuzlukları düşünmenizi ve üretici firmanın serbest bırakma sırasında hangi kontrolleri göz ardı etmiş olabileceğini sormuştum. Bugün sizlerle bunları konuşmak istiyorum. Yani kalite güvencenin rastlanan uygunsuzluklarla ilgili hangi kontrolleri yapması gerekliliğinden bahsedeceğim ve bu kapsamda da son podcast'imde bilgisini verdiğim TİTCK geri çağırma duyurularından 3 tanesini inceleyeceğiz bugün. İlk ilacımız enjeksiyon için çözelti içeren flakon ve hatırlarsanız yapılan geri çağırma duyurusunda TİTCK analiz sonucunun uygun bulunmamasını gerekçe göstermişti. Peki bu duyuru öncesinde TİTCK ve ilaç üreticisi arasında nasıl bir diyalog gerçekleşmiş olabilir? TİTCK'in ön değerlendirmesini öğrenen ilaç üreticisi kalite güvence bölümü geriye dönük olarak sistemlerinde hangi kontrolleri yapmıştır? Şimdi gelin onlara bir göz atalım. Öncelikle bu partiye satış onayı kapsamında yapılan test sonuçları nasıl raporlanmış, sonuçlar ve rapor uyumlu mu diye başlamıştır diye düşünüyorum. Yani ilk olarak analiz sonuçlarının incelenmesi, hangi analiz parametresi uygun bulunmamış, örneğin etken madde miktarı olabilir, pH olabilir, berraklık olabilir, sterilite, partikül, endotoksin, bu saydığım testler genellikle bu tip ürünler için belirlenmiş testler oluyor. Daha sonra üretim kayıtlarının gözden geçirilmesi adımı var ki burada üretim prosesi adım adım kontrol edilir. Özellikle çözeltinin hazırlanması, filtrasyon, dolum ve sterilizasyon adımları. Yine sterilizasyon kayıtlarının incelenmesi detaylı olarak bakılması gereken bir alan. Burada da otoklav veya terminal sterilizasyon parametrelerinin kayıtları, sıcaklık, basınç, süre gibi bu kayıtların doğru ve tamamlılığı, filtrasyonla sterilizasyon yapıldıysa filtre bütünlüğü testi sonuçları kontrol edilir.
Mikrobiyolojik kontroller kapsamında üretim ortamı ve personel için çevresel izleme sonuçları, medya dolum yani medya fill olarak da bilinir, medya dolum sonuçları, proses validasyon kayıtları gözden geçirilir. Kullanılan ham madde ve yardımcı maddelerin kontrolü, işte kullanılan suyun kalitesi, water for injection olarak da bilinen bunların analiz sonuçları, etken madde ve yardımcı maddelerin spesifikasyonlara uygunluğu, ambalaj malzemesi kontrolü kapsamında flakonların kalitesi, örneğin cam parçalanması, kapak sızdırmazlığı gibi bir durum oluşmuş mu? Limit dışı durum laboratuvar tarafında bir limit dışı durum kaydı var mı veya trend dışı bir durum kaydı var mı? Partiyle ilgili geçmişte raporlanmış herhangi bir uygunsuzluk mevcut mu? Yine eğer ürün stabilite çalışmasındaysa mevcut stabilite verileriyle bir karşılaştırma yapılması ve tabii ki bütün bunların genelinde bir kök neden analizi yapılarak problemin temel sebebinin bulunması, iyileştirici, önleyici faaliyetlerin yani CAPA'nın hazırlanması ile inceleme tamamlanmış olur. Evet, ikinci örneğimiz bir ampul ve yapılan analiz sonucu içeriğindeki aktif madde miktarının uygun bulunmaması nedeniyle bir geri çağırma söz konusuydu. Bu örnekte özellikle etken madde miktarı problemi olduğu için tartım, çözeltinin hazırlanması ve homojenlik ön planda olur. Bu durumda kalite güvence yine öncelikle analiz raporunu detaylı inceler. Gerçekten sapmanın boyutu nedir? İşte assay değeri çok mu düşük, çok mu yüksek? Bu bir tek ölçüm sonucu mu yoksa tekrarlanan analizlerde de aynı sonuç mu var? Üretim aşamalarına geçtiğimizde özellikle çözeltinin hazırlanması aşamasındaki tartım kayıtları, karıştırma sürecinin kontrol edilmesi, tartım yapan personelin doğru tartım yapıp yapmadığı ve cihaz kalibrasyonu gibi parametrelerin kontrol edilmesi, tartım ve hazırlama ekipmanlarının kalibrasyon kayıtları, kullanılan tartım terazisinin kalibrasyon geçerliliği var mı? Bir karıştırıcı, mikser varsa bunun doğru çalışıp çalışmadığı, homojenlik kontrolü kapsamında çözelti homojen dağılmış mı, üretim sırasında bir homojen testleri uygulanmış olabilir mi? Dolum prosesinin kontrolü kapsamında dolu ampullerin dolum hacim kontrolleri doğru mu yapılmış? Otomatik dolum makinesinde sapmalar var mı? Yine bu örnekte de tabii ki ham madde kontrolü önemli. Etken maddenin kabul analiz sonuçları doğru mu? Spesifikasyonlara uygun mu? Eğer etken madde düşük kaliteli ya da yanlış dozda geldiyse tedarikçiyle ilgili bir sorun olabilir. İlgili partinin üretim ve kalite kontrol açısından sapma kayıtları, herhangi bir sapma açılmış mı bu partiyle ilgili? Yine piyasaya sevk edilen bu ürünün hasta güvenliği açısından riskinin değerlendirilmesi, özellikle düşük dozda etkinlik azalabileceği için bu ciddi bir konu tabii ki. Ve yine kök neden analizi tamamlanır, hata kaynağı saptanır. Hangi süreçlerde iyileştirme yapılacak, bir eğitim mi verilmeli, prosedür değişikliği mi olmalı, IPC kontrolleri mi, yani in process kontroller mi ilave edilmeli gibi birçok iyileştirmelerinin yer aldığı bir CAPA planıyla da yine son bulur bu araştırmalar. Son inceleyeceğimiz ürün bir oral süspansiyon. Bunu da yine TİTCK analiz sonucu uygun değil olarak belirtmiş ve yine geri çağırmanın sebebi bu. Oral süspansiyonlarda homojenlik ve fiziksel stabilite çok hassas konulardır. Bu yüzden kalite güvence özellikle karıştırma protokolü, dolum süreci ve stabilite verileri üzerinde ayrıntılı durur. Süspansiyon ürünlerde sadece etken madde miktarı değil, ürünün fiziksel davranışı da hasta güvenliği ve tedavi etkinliği için kritik bir rol oynar. Peki yine bu üründe de hangi parametrelere bakılmıştır kontrol kapsamında? Yine öncelikle analiz sonuçları detaylı incelenir. Hangi parametre uygunsuz? Etken madde miktarı mı? Süspansiyonun homojenliği mi? pH mı? Mikrobiyolojik açıdan mı bir uygunsuzluk var mı? Yine spesifikasyon dışı sapmanın boyutu ve tekrarlanıp tekrarlanmadığı, süspansiyonun hazırlanması sırasında doğru karıştırma yapıldı mı? Karıştırıcı ekipmanın tipi, karıştırma süresi ve hız ayarları üretim prosedürlerine uygun muydu? Ham madde ve yardımcı maddeler açısından bakıldığında yine süspansiyon ajanı, örneğin xanthan gum geliyor aklıma. Doğru oranda kullanılmış mı? Etken madde ve diğer yardımcı maddeler doğru tartılmış ve spesifikasyonlara uygun mu? Ürün dolum sırasında sürekli homojen şekilde mi tutuldu? Bunun böyle olduğunu kanıtlayan verilere ulaşabiliyor mu kalite güvence? Karıştırma dolum sırasında kesilirse bazı şişelerde etken madde daha az veya daha fazla olabilir. Özellikle bu kritik bir durumdur. Bu konunun da yine detaylı ve dikkatli incelenmesi. Süspansiyon zamanla çökme eğiliminde mi? Çökelme sonrası çalkalama ile etken maddede yeterli yeniden dağılma sağlanabiliyor mu gibi yine araştırmalar. Karıştırıcı ve dolum makinelerinin temizliği doğru şekilde yapılmış mı? Yine limit dışı bir durum, bir sapma var mı? Örneğin test sonuçları ilk aşamada mı uygunsuz çıktı yoksa doğrulama analizlerinde mi bozukluk var? Olayla ilgili açılmış sapma veya limit dışı durum raporlarının incelenmesi eğer varsa. Tedarikçi ve malzeme incelemeleri kapsamında kullanılan bir süspansiyon ajanında problem varsa tedarikçinin sorgulanması ve tabii ki yine bu örnekte de kök neden analizi tamamlanarak problemin kökenine inilir, problemin kök nedeni saptanır, önleyici, iyileştirici aksiyonlar kaba olarak tanımlanır. Evet, şimdi bu incelediğimiz ve benzeri örneklere baktığımızda sonuç olarak Sağlık Bakanlığı'nın piyasada tespit ettiği uygunsuzluklar firmaların kalite süreçlerini gözden geçirmesi ve iyileştirmesi gerekliliğini gösteriyor. Ürünlerin güvenli ve etkili olması için yalnızca son testler değil, üretim sürecinin her aşamasındaki detaylarda dikkatle izlenmeli. Üretici firmalar her hatanın kök nedenini tespit edip sadece düzeltici değil, önleyici aksiyonlar da almalı. Bugünlük bu kadar. Haftaya yine geri çağırma örneklerinin analizini yapmaya devam edeceğim. Güvenli ve kaliteli bir hafta olması dileğimle. Hoşça kalın.